Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Guerra De Torres mi? Başlıktan görmüşsünüzdür. İsimli oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunda 4 tane kule var. Birbirimizin kulesini yıkıp, yani şu checkpointleri yıkıp arkadaşlar kulemizi yıkıyor. Yani ilk önce kuleyi yıkıyoruz. O checkpointleri yok ediyoruz. Ve bir daha doğmayacak şekilde bir takımı elemeye çalışıyoruz. Oyun bir tık saçma ama eğlenceli ya. Fena bir oyun değil. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun tepesi kalmış nedense. Aşağısı gitmiş bir de. Şimdi arkadaşlar bunun bir taktiği var. Ben size bunun taktiğini vereceğim. Ben oynuyorum böyle arada sıkılınca. Şimdi evet, azıcık talihsizlikler olabilir. Şimdi arkadaşlar bir kulenin en altına gidiyorsunuz. Tamam, bakın şu katmanına gidiyorsunuz. O katmanından ya oğlum bomba bana çarpıyordu. Oğlum bak bana dalarsan vallahi dalarım sana. Dalmayın bana. Dalmayın bana. Dalma bana. Hop öldürdük. Şimdi arkadaşlar kuleye giriyorsunuz. Girdik kuleye, girdik kuleye. Koş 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 koş. Allah'ım koş koş. Şimdi şöyle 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 şöyle. Bakın buradan aşağı zaten. Allah! Ay düşüyordum. Burası normal dört tarafı böyle kapalı olacak arkadaşlar. Bunun her tarafını böyle bombalardan koyuyorsunuz. Lan bu tutuyor bunu. Şöyle buraya da koyalım mesela. Bakın yarısı gitti. Küçük bir yeri gitti. Vallahi şuraya da atarsam şunu <clears throat> kendim ittireyim. Şunu da atarsam. Evet, bu niye yıkılmadı? Merdiven de var. Allah bu bekle, gelecek mi? Gelmedi salak. Ha geldi. Oğlum aşağı atladı. Şimdi bunun hiçbir şey tutmaması lazım normalde ama arkadaşlar bakın şurada şöyle bağlar var. Ben orayı yakınlaştıracağım. Orada bağlar var, onlar tutuyor. Şimdi ben şunu da şöyle koyayım arkadaşlar. Bu uçsun buradan. Evet uçtu. Gidebilirim. Şimdi gidip o bağları kopartırsam bunun kuleleri tamamen çökecek. Hemen bir yukarı çık. Buraları da patlatmışlar. Vallahi zor çıkıyor. Evet yukarı çıktım. Şimdi board oy yarısı gitti. Bunun tepesi kalmış lan. Şimdi tepesine bir ateş edeyim. Ama oldu mu şimdi bu ya? Ben sana dalmayacağım ki. Bu arada tepesi kopmuş. Şimdi şöyle abi. Bu arada arkadaşlar videolarda böyle hafif donmalar görüyorum. Yani bir kasmalar görüyorum. O arkadaşlar bilgisayarım birazcık eski olduğu için video çekme uygulamasında birazcık kayıtta kasma yapabiliyor. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu bağlardan bahsediyorum. Bunu buraya bir bomba atarsam şimdi bu buradan gidecek. Bak şurada küçük kaldı bak. Onu bile şey yapıyor yani. Allah ben de burada kaldım. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Aşırı güzel oturdu. Normalde böyle olmaması lazım bunun ya.
Çok iyi oturdu, o yüzden böyle oldu ya. Vallahi. Allah çıktı çıktı çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Allah, hepsi burada çıktı. Patlatma. Patlat. Öldü bu arada. Yellow da eğlendi. Biz kazandık. Ah, kırmızı kazandı. Şimdi ben ne rengim? Sarıyım arkadaşlar. Sarı bir şekilde. Bu adam da benim takımımdan. Şimdi gördüğünüz gibi aslında böyle başlamam gerekiyordu video ama ben nedense böyle başlamadım. Direkt şöyle ben yeşile bitireceğim. Yeşilde bizim az önceki adam varmış. Zaten bir bu işe bir boka yaramıyordunuz zaten. Oğlum benim size ne zararım var? Oğlum bize maviler dalıyor. Al be hadi adam. Hadi be. Alamadı ama birini aldı. Aferin. Oha, nasıl dodge'ladı lan? Şimdi şuraya gideyim. Koş koş koş. Koş. Bu ne lan, adamın parçaları var havada. Ha, bunların yarısı gitti. Ha, bu kırmızı bunları patlatıyor mu? Neyse sen patlatamazsın, ben patlatacağım. Siz patlatamazsınız, ben patlatacağım. Bu adam bacakları kopmuş az önce. Ben patlatacağım kardeş, siz patlatmayın. Ben şöyle patlatırım, ben hallederim. Size gerek yok. Ha, üstten bağları kaldı, ben üste çıkmaya uğraşamam. Şöyle gideyim. Şöyle alttan bir tane atayım da o çok bir şey yapmaz ya. Gene yaptı. Şimdi şuraya geleyim. Bom. Gidiyor. Ha. Allah. Her yer gitti vallahi, darma duman oldu, darma duman. Şimdi de koparayım. Allah. Ne oldu öyle? Üf. Neden öyle bir şey oldu ya? Bombam beni fırlattı. Oğlum. Bak seni öldürürüm ha. Bak adamlar taktik yapıyor. Oğlum ne yapıyor o ya? Ne kadar laglı bir kişiliksiniz siz ya. Şöyle. Oo, tamam şuradan. Söylemiştim zaten, bilgisayarım eski olduğu için oyunda da hata verebiliyor. O yüzden oyundan hata verdi ve oyunu kapattı. Bu arada aynı sunucuya <laughs> düşmüşüm galiba tekrar. Evet, bu arada gene aynı sunucuya düşmüşüm. Oyun hata verdi ama gene aynı sunucuya düşmüşüm. Bu arada oyuna ilk girdiğinizde bir kendinizi öldürtün. Ve tekrardan doğacaksınız zaten. Bu arada aynı sunucuya girdiğim için kırmızıyı eleme işlemime devam edebilirim. Vallahi bu da nasıl bir şanssa. Oğlum bu adam... Ne oluyor lan? Ama bu sefer sarı takımdayım. Yani bu sefer Alex Bombarder benim takım arkadaşım. Ve şu anda en iyi durumda biz varız. Galiba kafamla duvarı kaldırdım. Şimdi şuradan şöyle şununla yol yapıp arkadaşlar bunlar taktik yani. Az önce maviydim ben. Daha iyi durumdaydım ya. Sarıya geçmişim valla. Gerçi gene aynı neredeyse de. Oğlum bak bu herif çok kaşınıyor ha. Patladı.
Şimdi kırmızı elenmiş. Şimdi ben maviyi eleyeceğim. Bu arada şu maviyi de elersem videoyu bitireceğim. Aha güzel güzel, siz onları yapın, ben şunu öldüreyim. Abi hadi gir şuradan. Koş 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 koş. Şuradan. Abi ben yokum, ben yokum, ben yokum. Abi vallahi salak bu herif ha. Geri zekalı. Görmedi beni vallahi, beni es geçti. Hop kulenin yarısı gitti. Bir diğer yarısını da alayım. Merdiveni de patlatayım. Aha kaydı bomba ama neyse yarısı gitti. Ya oğlum çok güzel gidiyor lan yarısı. Allah. Kaç kaç kaç, adamın kalkanı var. Kalkanı var, kalkanım var, kalkanım var. Oğlum bu adam kör ha. Vallahi kör. Seni de patlatayım buradan. Oğlum. Ölsene lan artık. Burası kaldı. Bak tam şöyle ayarlarsam ha düşmeyecek şekilde. Allah. Oğlum ben niye buraya kaldım? Lan kule düşmedi. Ha üstten bağlı. Oğlum siz kopardıyordunuz. Oğlum sen hayırdır lan burada? Bu arada şuradan patlatayım. Bu arada onları da aha sizin orada checkpoint'iniz kalmış. Oğlum ne yapıyorsun? Aynı takımdayız biz. Abi şu an Allah gitti. Yazık oldu. Sizin de şuna ateş edersem. Aa bunlar da gitti. <laughs> Bunlar da gitti. Aa şurada bir kişi kalmış lan. Oğlum biz seni mi bekliyoruz? Aa beklemiyormuşuz. Arkadaşlar oyun saçma ama sarıyor. Yani gayet güzel bir oyun. Yani kötü ama güzel. Sarıyor yani. Bu arada takımda kıyafetimin uyumlu oldu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Ben mutlaka like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.